Lyon'a selamlar.
Hoş bulduk İsmail Bey, teşekkür ediyorum. Buradan da Türkiye'ye, ana vatana selamlar.
Çok teşekkür ediyorum. Biz geçtiğimiz hafta yine sizler gibi çok kıymetli bir hocamızı misafir etmiştik. O artık arefesinde olduğumuz demişti. Bir Mevlid-i Nebi haftası. Siz de Fransa'da, Lyon'da sanırım Diyanet İşleri Başkanımızın da katılacağı bir programa hazırlık sürecindesiniz. Arzu ederseniz oradan başlayalım. Lyon'dan tüm TRT Türk izleyicilerine neler söyleyerek söze başlamak istersiniz?
Evet, tüm TRT Türk izleyicilerine sevgi, saygı, hürmetlerimi iletiyorum. Bahsettiğiniz gibi Sayın Diyanet İşleri Başkanımız 9 Ekim'de Paris'te olacaklar. Heyetiyle birlikte orada inşallah Mevlid-i Nebi programı yapılacak. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şanına yakışır diyelim. Gayretimiz bu. Biz de Lyon olarak bu sürece destek vermekteyiz. Tabii Mevlid-i Nebi programı sadece bir noktada yapılmıyor. Lyon'da da değişik derneklerimizde, Lyon DİTİB merkezimizde olsun. Çok değerli hocalarımızı misafir edeceğiz. Diyanet İşleri Başkan Yardımcılarımız inşallah burada olacaklar. Genel müdürlerimiz, Musafları İnceleme ve Kıraat Kurulu Başkanımız bizimle olacaklar efendim.
İnşallah diyelim. Lyon Din Hizmetleri Ataşeliğimiz ne gibi faaliyetler, çalışmalar yürütmektedir Bahtiyar Hocam?
Şöyle ifade edelim. Biz din hizmetleri ataşeliyiz ama DİTİB'lerle birlikte çalışırız. DİTİB, Diyanet İşleri Türk İslam Birliği demek. Yani bu Fransa yasalarına göre kurulmuş bir şeydir aslında, dernektir.
Hı hı.
Onunla birlikte faaliyetlerimizi yürütürüz. Bu DİTİB'e bağlı derneklerimiz var bizim. 93 derneğimiz var. 93 derneğimizin içerisinde camiler var. Din görevlileri var camilerde. Bu şekilde diğer derneklerle irtibatımız var. Onlar içerisinde birçok faaliyet yaparız. Bunlardan en önemlisi belki cami hizmetleri. Yani Türkiye'de herhangi bir yerde camiye gittiğimiz zaman gördüğümüz, aldığımız hizmeti burada da alabiliriz bu ifade ettiğim yerlerde.
Hı hı.
Bunun dışında eğitim hizmetleri yapmak istediğimiz öne çıkan hizmetlerdendir. Çocuklar Türkiye'den farklı olarak burada hafta sonu kurslara gelirler. Yani Türkiye'de yaz kursları olur sadece camilere çocukların gelişi. Ama burada sürekli olarak hafta sonları çocuklarımız kursa gelir. Bir de Fransa'da 15 tatil 5 tanedir, yani Türkiye gibi değil. Bu 15 tatillerde evlatlarımız gelirler. Onlara din görevlilerimiz, hocalarımız ders verirler. Şu anda bu şekilde olan 7500 civarında bir öğrencimiz var. Her hafta gelip camilerde ders alan. Yaş grupları çok farklı.
Hı hı.
4-6 yaş sınıfı diye Türkiye'de bilinen şeyler var, sınıflar. Bunun benzerlerini biz burada da yapıyoruz. Hatta bugün yani tevafuk oldu diyelim. Anne çocuk buluşması ya da oynasın da büyüsün diye yeni bir projeyle başlayacağız.
Hı hı.
0-4 yaş arası çocuk ve anneleri birlikte alacağız. Biraz bu tabii ders eğitim amacıyla beraber sosyal içerikli de bir faaliyet olacak. Bu şekilde öğrencilerimize dönük çok sayıda faaliyetimiz var. Gençlerimize dönük diye sınıflayacak olursak, gençlere de ulaşmaya çalışıyoruz. Ulaştığımızı da düşünüyorum, şükürler olsun. Gençlerin ana vatanlarıyla, kendi kimlikleriyle, kültürleriyle bağlarını korumada ciddi gayretler sarf ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığımızla, Türkiye Diyanet Vakfımızla birlikte devletimizin desteğiyle, müşavirliğimizin, Fransa DİTİB'in desteğiyle koordinasyon içerisinde çalışıyoruz.
Ne güzel.
Evet.
7500 dediniz hocam ya. 7500 çocuktan söz ettiniz. Binlerce gence, binlerce çocuğa dokunuyorsunuz, ulaşıyorsunuz.
Evet.
Bu gerçekten çok kıymetli, çok kıymetli.
Şükürler olsun. Evet.
Hocam şöyle sizin sosyal medya hesabınıza şöyle bir yakından baktım. Orada yakın zamanda açılışı yapılan bir mekan gördüm.
Evet.
Daha doğrusu açılışı yapılan değil, temeli atılan Türk İşçileri Derneği. Fakat çok büyük bir alan gibi geldi. Türk İşçileri Derneği sadece Türkiye'deki gibi hani bir dernek değil, büyük bir kültür merkezi. Biraz bilgi verebilir misiniz? Çünkü Avrupa'da hocam bir mekan, mekandan çok fazlası demek. Buyurunuz.
Kesinlikle. Çok haklısınız. Derneklerimizin isimleri Türk İşçileri Derneği olabiliyor ya da Fransız Türkler, Franco Türk dernekleri oluyor.
Hı hı.
Burada yerler alınmış. Yani ilk geldikleri zamanlarda insanımız ana vatandan uzak olmayı, biraz da işte din hizmetlerinden uzak kalarak da özlemiş. Önce yerler alınmış küçük imkanlar ölçüsünde. Fakat şu an itibariyle eskiden alınan bu yerlerin büyük çoğunluğu artık ihtiyaca cevap vermeyecek kadar küçük kalmış. Ve artık insanımız, derneklerimiz yani yeni yerler alıyorlar, yeni büyük projeler yapıyorlar. Biraz böyle külliyeyi andıran tabii dernek çapında külliye ifadesini kullandım. Yani aldıkları yerde, yaptıkları yerde ne oluyor? Cami oluyor içerisinde, yanında sınıflar oluyor. Onun yanında lokal, işte maç izleyecek şekilde veya çay içip sohbet edecek şekilde yerler oluyor. Bazı derneklerimizde büyük salonlar da oluyor, konferansların yapılabildiği, düğün, kına, bu tür faaliyetlerin yapılabildiği yerler alıyorlar. Yani Aslında o dernek binaları buradaki bizim kültür varlığımızın, insan varlığımızın buluşma noktalarıdır ve çok amaca hizmet eder.
Evet.
Sadece cami gibi, sadece salon gibi değil.
Öyle. Peki, çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak son 2-3 cümleniz varsa onu sizden almak isterim.
Ben fırsat verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Buradan bütün gurbetçi vatandaşlarımıza, şu an bizimle olan Anadolu insanına sevgi, saygı ve şükranlarımı iletiyorum. Bizimle birlikte bu işe gönül vermiş din görevlilerimiz var, dernek başkanlarımız var. Tabii ki devletimizin desteği, başkonsolosluğumuz, din hizmetleri müşavirliğimiz, bunlarla birlikte koordinasyon üzerinde çalışmaya devam ediyoruz.
Hay hay. Sağ olun hocam.
İnşallah geleceğimize bir tuğla da biz koyma gayretindeyiz.
İnşallah. Lyon'da ne kadar Türk yaşıyor Bahtiyar Hocam yaklaşık olarak?
Yani Lyon Başkonsolosluk bölgesinde 175 bin civarında Türk var. Aşağı yukarı yani net sayıyı kimse bilemez ama Lyon'da böyle.
Elbette yaklaşık olarak. Peki.
Marsilya ile birlikte biz hesap ediyoruz. Yani yaklaşık 200-250 bin insana hitap ettiğimizi söyleyebilirim.
Hay hay. Biz de 250 bin kadar Türkiye, Marsilya ve Lyon çevresindeki tüm izleyicilerimize her birine ayrı ayrı selam ediyoruz.
Kendi insanımıza.
Mevlid-i Nebi haftalarını da kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Bahtiyar Hocam çok sağ olun. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz. Yeniden görüşmek üzere inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Bahtiyar Kargıoğlu, Lyon Din Hizmetleri Ateşeliğini icra eden kıymetli isimlerden bir tanesi.